Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dizi Haber kanalı güzeller güzel oyuncumuz Özge Yağız'dan yepyeni, en özel, en muhteşem bir görüntüyle yine sizlerle beraber. Güzel oyuncumuzun özel görüntülerinden, özel karelerinden, en güzel paylaşımlarından, en özel karelerinden yepyeni videoları, yepyeni paylaşımları sizlerle bölüşmeye, sizlerle paylaşmaya devam ediyor. Umarım sizler de kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntüler, yeni paylaşımlar izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmayın. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.